Sevgili gençler, merhabalar. Ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Eski Türk Dili Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ali Akar. Hepinize öncelikle Muğla'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu yıl üniversite sınavında Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerinden birini tercih edecek olursanız Muğla Üniversitesi Edebiyat Bölümüne mutlaka göz atmanızı dilerim. Bu bölüm beş anabilim dalından oluşuyor. Her anabilim dalının birçok yetkin hocası var. Bu anabilim dallarından bir tanesi de Eski Türk Dili Anabilim Dalı. Eski Türk Dili Anabilim Dalı'nda bizler Türk Dilinin on üçüncü yüzyıl öncesinde Köktürk, Uygur ve Karahanlı dönemi eserlerinin dil ve edebi yönlerini inceliyoruz. Buralarda öncelikle Köktürk metinlerini alıyoruz. Bu metinlerin gramer özelliklerini öğretiyoruz. Köktürk alfabesini öğretiyoruz. Daha sonraki ikinci döneminde bu dersin Uygur dönemi metinlerini alıyoruz. Uygurların Budist dönemde ve Maniheist dönemde yaptıkları tercümeler, bu tercümelerin e, Türk dili tarihindeki yerini metinler üzerinden, gramer özellikleri ve metinlerin edebi değerleri ve kültür değerleri üzerinden bunları değerlendirmekteyiz. Daha sonra eski Türkçenin üçüncü evresi olarak kabul ettiğimiz Karahanlı Türkçesi dönemi de yine eski Türk dili anabilim dalının çalışma alanlarından biri olarak görülüyor. Ve bu alanda da Karahanlı Türkçesinin ilk e, ve aynı zamanda edebiyatımızın en önemli büyük metinlerinden olan e, Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügat-ı Türk ve Atebetül Hakaik e, gibi eserler bu dönemlerdeki e, önemli metinler ve bu metinleri de hem dil değeri bakımından hem edebi değer bakımından incelemekteyiz. Ana bilim dalımızda şimdilik bir profesör, bir doktor öğretim üyesi, bir de doktor araştırma görevlimiz bulunmakta. Ve bu ana bilim dalında diğer yeni Türk Dili ana bilim dalındaki arkadaşlarımızla birlikte toplam altı yedi öğretim üyesi olarak bu faaliyetleri, dil faaliyetlerini yapmaktayız. Bölümümüzdeki ve ana bilim dalımızdaki hocalarımızın birçok ulusal ve uluslararası Dergilerde yayımlanmış makaleler var. Uluslararası sempozyumlarda sunulmuş bildiriler var. Uluslararası kitapları var. Yabancı dil bakımından yetkin bir üniversiteyiz. Aynı zamanda e, öğrencilerimizi Avrupa'daki Erasmus programlarına gönderme konusunda e, ileri bir düzeydeyiz ve öğrencilerimizin bir bölümü Avrupa'daki anlaşmalı üniversitelerle bir dönem gidip Avrupa'daki e, özellikle Almanya'daki ve İsveç'teki e, eski Türk dili alanında uzmanlaşmış hocalardan dersler görmektedir. Ben şimdilik bu videoda böyle kısa bir e, bilgilendirme yaptım sizlere. Daha geniş bilgileri üniversitemizin ve fakültemizin, bölümümüzün internet sayfasındaki bilgilerden ulaşabilirsiniz. Hepinizi dünyanın en güzel coğrafyasında en yetkin hocalarla edebiyat öğrenmek üzere bölümümüze bekliyoruz. Sevgiyle kalın.